Şimdi uygulanabilir çözümler anlamında, jeofizikte uygulanabilir çözümler noktasında ihtiyaçları karşılayan açıklamalara devam ediyoruz. Bu videoda bu konsept modelleme anlamında ele aldığımızda bu soğuk manto sıcak kabuk modeli şeklinde bilinen bir modelleme yapısı söz konusu arkadaşlar. Yani bu yaklaşım çerçevesinde uygulanabilir bir anlamda yer alacağını düşündüğüm bir açıklamada bulunmanın önemli olacağını düşündüm. Bu yaklaşım arkadaşlar esasında karasal ısı akısı parametresi baz alınarak ele alınan ölçümleri, yani işte biliyorsunuz sıcaklık gradyanı ve termal kondaktivite gibi değerler çerçevesinde oluşturulan bir parametredir. Bu anlamda işte bir rezervuarın üst manto yapısı göz önünde alındığında kabuk üzerinde oluşturduğu ısıl gelişim konseptsel anlamda modellenebilmekte. Bu şekilde özetleyelim. Bu açıklamamı destekleyici olması yönüyle bir grafik abstract söz konusu. Orada açıklamamı daha iyi anlayacaksınız. Bu tanıtım sayfası bir yayın içerisinde doğrudan yer almıyor. Yani bu nedenden dolayı ayrıyeten link üzerinden bu abstract kısmını paylaşacağım. Ayrıca PDF dosyasında da ihtiyaçlara cevap verecek bazı sunumlar da söz konusu. Onu da yeri gelmişken belirteyim. Yani kısaca özetlememiz gerekirse uygulanabilir bir yaklaşımı esas alan işte jeotermal rezervuarlar yönüyle ilksel olarak değerlendirebileceğimiz işte soğuk manto sıcak kabuk modeli çerçevesinde bir modellemenin ne şekilde ele alındığıyla ilgili olarak bu abstract sayfada gerekli bilgilere açıklamam doğrultusunda sahip olacaksınız.